iki bin on beş yılı Aralık ayında Çilimli Kiraztarla köyünde vatandaşları tedirgin eden olaylar yaşanmıştı. Kavaklar ve fındık ağaçları kesilmiş, iki ev ve bir prefabrik yanmış, yaşanan bu olayları kimin yaptığını bilmeyen köylüler işin peşini bırakmayarak ilgili kurumlara başvurmuşlardı. Ancak üç yıl önce köyde vatandaşların tarlalarını tahrip eden şahıs ya da şahıslar bulunamadı. üç sene önce fındık ağaçları kesilip zehir atılarak kurutulan araziden artık mahsul alamadıklarını söyleyen Kiraztarla köyü sakinlerinden Ali Topkan, kendisi gibi başka mağdurlar da olduğunu belirterek hem idarecilerden hem siyasilerden bu işi çözmesini istedi.
Bana beş dönüm yaptılar. Bir arkadaşımıza yirmi iki dönüm fındığını kestiler. Bir arkadaşın da kavaklarını kestiler. Köyümüzde artı üç tane yangın çıktı o sene. Evler yandı. Prefabrik yandı. Yani bunlar maksatları köyü sindirmek istiyorlar. Yani köylü bunlara mahkum olmak istedikleri için köye bir zulüm yapıyor. Şimdi şu andaki iktidar yani. Öyle biliyor, öyle zannediyoruz yani.
Ve e, siz de bu, bu olayın çözülmesi için.
Biz de bu olayın çözülmesini istiyoruz. Şimdi o sandık zamanı geldi. Sandıkta bulurlar bizi. Başka bir şey diyecek bir şeyim yok. İlk önce bizim işimiz çözülecek ve ondan sonra onların işi çözülecek. Düzce vali, valiye gittik. Düzce'nin şeyini kim? Vali. Valiye kaç sefer gittik.
Ne diyor peki? Vali Bey ne diyor?
Gör, gör, kimse görmedi, takip ediliyor diyor. Cumhurbaşkanı'na yazı yazdım. Oradan cevap geldi, ilgililer meşgul oluyor diyor. Orada buradaki vatandaşlar meşgul oluyor diyor. Ama bizi ne arayan var, ne soran var. Kaymakama gidiyoruz, Çilimli kaymakamına. Bizi Kiraztarla köyünden deyince o kaymakam gitti herhalde. İçeriye bir alıp konuşmuyor bile. Bizimle yani teşvik bile etmiyor bize.
Bir buçuk ton civarında fındık aldığı tarlasında artık ekim yapamadığını söyleyen Topkan, siyasilere ve idarecilere veryansın ederken Çilimli Kaymakamına da halimiz nedir diye gelip sormadı diyerek sitemde bulundu.